Evet anne. Tamam. Tamam anne, merak etme, söylemem. Evet tamam anne, unutmam. Tamam. Thapki'yi öğle yemeğine çıkaracağım. Hı? Tamam, kapatabilir miyim? Hoşça kal. Annem gerçekten çok mutlu. Tabii ben de çok mutluyum. Annem Thapki'yi tüm kusurlarıyla kabul etti.
तुम्हारे बिना हम कुछ भी नहीं है।
Bihaan, तुम्हारे बिना मैं मैं भी कुछ नहीं हूँ।
Bu arada bugün biraz geciktin ha? Yani tam zamanında geldin ama ben seni bekliyordum ve...
Annem bana size gittiğini söyledi. Ailenle şu evlilik konusunu konuşmuş. Aslında bana herkesin mutlu olduğunu söyledi. Ve aslında ah, annem bunu söylediğinden beri çok rahatladım ve şimdi ke- kendimi <laughs> çok mutlu hissediyorum. Aa, çok çok tuhaf bir duygu. Yani ben daha önce işten başka bir şey düşünmezdim. Ama şimdi iş dışında bir şey düşünüyorum. Yani bu, bu burada sürekli birlikteyiz Thapki. Sürekli görüşüyoruz. Çift olarak birbirimize yakışacağız. Ve bu düşünce beni çok mutlu ediyor. Bunu sonunda resmiyete dökecek olmamız. Sen bugüne kadar hayatıma giren en güzel şeysin. Sonsuza kadar birlikte olacağız.
Benim istifa dilekçem.
İstifa dilekçen mi? Thapki istifa etmene gerek yok. Yani evlendikten sonra da burada çalışabilirsin istersen. Ayrıca işte bana yardım etmen gerek. Şu anki gibi.
E, efendim, işinizde size yardım edemem. Bu yüzden istifamı verdim. Çünkü bundan sonra sizin yüzünüze bakacak kadar cesaretim yok.
Ne, ne, neler söylüyorsun Thapki? Seni anlamıyorum. Aa, ne, ne, ne demek istedin acaba? Ne dedin sen?
Çünkü ben
Söyle.
Çünkü ben sizinle evlenemem.
Ne? Ne? Nasıl yani evlenemem? Benimle evlenemez misin? Ne, ne, ne neden Thapki?
Efendim, sizi takdir ediyorum. Siz iyi bir insansınız.
Öyleyse Thapki seni, seni, seni anlayamıyorum. Evlenmek istemiyorsun.
Ailem için. Benim ailem bugüne dek çok acı çekti. Kekemeliğim yüzünden. Bundan önceki nişanım bozuldu. Ailem bu yüzden çok büyük sıkıntılar çekti. Onların acısını yakından gördüm. Herkesin önünde yalvarmışlardı. Herkesin, herkesin önünde diz çökmüşlerdi. Sizden ayrılabilirim efendim ama o, onları incitemem.
Bana bak Thapki. Bana hiç güvenmiyor musun? Hı?
Kaderime güvenmiyorum efendim. Ne zaman hayatımda güzel bir şeyler olsa kaderim her seferinde o güzelliği yok ediyor. Evet efendim. Benim kaderim böyle. Sizin mutluluğunuzu da hüzne dönüştürdüm.
Üzgünüm. Eğer mümkünse beni affedin. İstifa dilekçem efendim. Çünkü ben sizinle evlenemem efendim. <laughs> Efendim, bana hep destek oldunuz. Attığım her adımda bana bana daima içtenlikle yardım ettiniz. Benden tek isteğiniz oldu. Evet diyemedim. Üzgünüm efendim. Üzgünüm.